Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda iki tane tam sayının if else komutu ile karşılaştırılmasını inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle tam sayı dediğim için tam sayı 1 ve tam sayı 2 dedim. Siz x, y istediğinizi diyebilirsiniz. Tam sayı 1 ve 2 yerine. Şimdi arkadaşlar, programın girişine printf'te bizi iki tam sayı giriniz yazsın. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edin. Slash n. Bunu süslü olsun diye yazdım. Programda neye yaptığımızı belirsin diye yazdım. Şimdi arkadaşlar, scanf yapalım. Tam sayı 1 için yüzde d, tam sayı 2 için yüzde d yaptık. Virgül ve işareti yaptık. Tam sayı 1 dedik. Virgül tam sayı 2. Noktalı virgül. Şimdi arkadaşlar, if else komutu ile yapmamız söyleniyor programda. If dedim, parantez açtım. Tırnak açmıyorsunuz. If'te tırnak açmak yok. Karşılaştırmayı yapalım arkadaşlar. Karşılaştırmada ben iki tam sayının birbirine eşit eşit olmama, tam sayı 2'nin birden büyük ve 1'in 2'den büyük olmasını ele alacağım. Öncelikle tam sayı 1 eşit tam sayı 2. Tabii ki de böyle yazarsanız olmaz. İki tane eşittir koymanız lazım. C program dilinde eşittir'i iki tane eşittirle gösteriyorsunuz. Printf. Şimdi arkadaşlar, buraya dikkatli bakın. Yüzde d, yüzde d. Yüzde d'lerimiz int, yani tam sayı anlamına gelmiyor mu? Buradaki yüzde d'de birinci tam sayımız yer alacak. Buradaki yüzde d'de ikinci tam sayımız. Yani 5 yazarsak 5 yazarsak 5 eşittir 5 diyeceğiz. Programın okuması bu şekilde olacak. Şuraya da birincinin tam sayı 1 olduğunu, ikincinin tam sayı 2 olduğunu söyleyeceksiniz tabii ki de. Else if dersek tam sayı 1 ünlem Bu arkadaşlar birbirine eşit olmadığını gösterir. Ünlem eşittir, eşit değildir anlamına geliyor. Printf tırnağımızı açtık. Yüzde de eşit değil yüzde de. Bu şekilde arkadaşlar tüm adımları tek tek göstereceğiz. Else if. Son adımımızda da bitirdik artık. Evet arkadaşlar, şimdi programımızı çalıştıra tıklayalım. Buraya virgül yapacakmışız. Derle bir çalıştır dedik. İki tam sayı giriniz. İki tam sayının karşılaştırması yazdım. 5 eşittir 5. 7 eşit değil 4. Peki bunları yaparken hiç aklınıza bir şey takıldı mı? Neden 9 11'den küçüktür demedi? Veya 1 neden 2'den büyüktür demedi? Şimdi bu else'leri bir silelim. Bakalım ne olacak. Bir daha derle bir çalıştır diyelim. 9 11. 9 eşit değil 11. 9 küçük yazmışız. Şurada fark ettiyseniz Türkçe harf kullandığımız için ne kadar kötü bir görüntü oldu. Bunları U'ya çevirelim arkadaşlar. Ve şuraya da bir tane slash n koyalım. Slash n'in önemini gördünüz değil mi arkadaşlar? Şimdi bir daha derleme çalıştır. 8 girelim arkadaşlar. Diğerine de 9. 8 eşit değil 9. 8 küçük 9.
Gördüğünüz gibi 11, 9, 11 eşit değil 9, 11 büyük 9. Peki arkadaşlar, if'te oldu, else if'te neden olmadı? Çünkü arkadaşlar, else if, if mantığı. Öncelikle if diye başlarsınız. Sonra else if diye devam edersiniz. Else if, else if, else if. If eğer demek. Else if de eğer değilse. Yani ben bunu yazdığımda eğer bu programı sağlamıyorsa bir alt satıra geçiyor. Eğer burada sağlıyorsa bir alt satırlara bir daha bakmıyor. Ama if'te tüm satırlar eğer bu satırı sağlasa bile alt satıra bakmaya devam ediyor. Onları da size gösteriyor. Ama else if'te eğer bulursa bir sonraki else if'e bakmıyor. Ondan dolayı if yazdığımızda sağlamadı arkadaşlar, olmadı. Bir de küçük bir detay daha ekleyelim programımıza. Şimdi çalıştıralım. Şöyle altına da küçük imzalar atabilirsiniz kendinize ait. Dördüncü videoda görüşmek üzere.